Akuaponik geri dönüşüm sistemi. Balığın dışkısından gübre. Kapalı devre balık üretiminde balığın beslendikten sonra çıkardığı nitratın suda kirlilik yaptığını belirten uzmanlar, bu kirlilik doğaya zarar veriyor. Doğada bunun geri dönüşümü yok. O yüzden özellikle Çin ve Japonya gibi ülkeler akuaponik sistemi ön plana çıkartıldığını belirtmiştir. Ekonomik anlamda gübre ve su giderlerinde sağlanan aylık tasarruf miktarı için aşağıdaki tabloyu oluşturan uzmanlar, bu hesaplamalara aynı oranda genişletilebileceğini söyleyerek, özellikle su kaynaklarının çok olmadığı, kısıtlı olduğu yerlerde hem su kaynağı kirletilmeyecek hem de aynı suyu tekrar balık üretiminde kullanılabilecek olmasından dolayı hem doğa hem de çiftçiler kazanacak demiştir. Geliştirilen bu geri dönüşüm sisteminin kazandırdıklarını duyan bir kişi aynı hesaplamaya göre 10.000 adet balıktan oluşan bir sistem kurmak istemektedir. Bu kurulacak sistemle bir yıllık gübre ve sudan toplam kaç lira tasarruf sağlar? Şimdi arkadaşlar 1000 tane balıktan gübrede 150, suda 1000 TL'lik, toplam 1150 TL'lik tasarruf söz konusu. 10.000 balık bunun 10 katı, öyle değil mi? O halde 1150 çarpı 10. Bu bir ayda. 12 ayda dediğine göre bunu 12 ile çarpıyorum. 115 çarpı 100 çarpı 12 diyelim. 115 çarpı 12 1380 çarpı 100 10 üzeri 2 yapar. Bu da 138 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 2. 138 çarpı 10 üzeri 3 yaptı arkadaşlar. Bu da 13,8 çarpı 10 üzeri 4 olarak yazılabilir. Doğru cevap C seçeneğidir. 4 üzeri eksi 2 sayısının çözümlenmiş hali yandaki modelde verilmiştir. Çözümlemede B büyük A eşit N eşitliği olduğuna göre C eksi M üzeri M eksi K ifadesinin değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, 4 üzeri eksi 2 1 bölü 4 üzeri 2'den 1 bölü 16. O da arkadaşlar 625 ile genişletirsem 625 bölü 10.000 yani 0,0625 demektir. Bunu çözümlediğimde 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazabiliriz. Burada B büyük A eşit N olarak verilmiş arkadaşlar. O halde bunların en büyüğü B olduğuna göre burası B çarpı 10 üzeri eksi N demektir. A eşit N olarak verilmiş. Şimdi buradan N 2 oldu arkadaşlar. Bakın şuradan eksi N eksi 2 ise N 2 olur. O zaman burası A çarpı 10 üzeri M. Buna da ne kaldı? C çarpı 10 üzeri K kaldı. Buradan arkadaşlar C eşittir 5, K eşittir eksi 4, M lazım bize. M eşittir eksi 3. O halde C eksi M üzeri M eksi K. 5 eksi eksi 3'ten artı 3 üzeri eksi 3 eksi eksi 4. Yani 8 üzeri 1'den 8, o da 2 üzeri 3 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda bazı flash disk markaları ve kapasiteleri ve fiyatları verilmiştir. Eyüp 2 TB ve 512 GB kapasitesindeki iki farklı hard diskindeki dosyaları aynı kapasiteli flash disklere eşit şekilde paylaştırmak istiyor. En az flash disk kullanacak şekilde tercihini yapan Eyüp, en az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunsaydı, ödemeleri arasındaki fark kaç lira olurdu? 1 TB 2 üzeri 10 GB'mış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2 TB 2 çarpı 2 üzeri 10 GB yani 2 üzeri 11 GB yapar. 512 GB 2 üzeri 9 GB yapar. Şimdi toplam ne yapar bunlar arkadaşlar? 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 9. 2 üzeri 9 parantezinde 2 üzeri 2 artı 1'den 5 çarpı 2 üzeri 9 GB yaptı. Şimdi A markaya bakalım.
Bu 2 üzeri 2 üzeri 2'den 2 üzeri 4 GB'lık. Şimdi bizim elimizde 5 çarpı 2 üzeri 9 var. Bunu 2 üzeri 4'e bölersem 5 çarpı 2 üzeri 5 yapar. 160 tane bundan kullanacağız demektir. 160 çarpı bir tanesi 25 lira eşittir 4000 lira yapar. Şimdi B'ye bakalım. 5 çarpı 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 5, 5 çarpı 2 üzeri 4, 16 çarpı 5'ten 80 tane yaptı. 80 çarpı 40 lira, 80 çarpı 40'tan 3200 lira yapar. C'ye bakalım. 5 çarpı 2 üzeri 9 bölü 8 üzeri 2, 2 üzeri 3 üzeri 2'den 2 üzeri 6 yaptı. 5 çarpı 2 üzeri 3, 40 tane yapar. 40 çarpı 51 liradan 2040 lira yaptı. D'ye bakalım. 5 çarpı 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 6'dan 5 çarpı 2 üzeri 7. 5 çarpı 2 üzeri 2 yapar. O da 20 tane demektir. 20 çarpı 124'ten 2480 lira yapar. Şimdi en az flash disk kullanacak şekilde tercih yapmış. En az flash disk sayısı 20 tane ile D. Yani 2480 lira ödemiş. En az ödeme yapacak şekilde tercihte bulunsaydı arkadaşlar. Şimdi burada 2040 var, 3200 var, 4000 var, 2480 var. En ucuzu 2040. Bunu tercih ederdi arkadaşlar. Bunu tercih etmiş. Onun yerine bunu tercih etse daha ucuz olur. Aradaki farkı bize soruyor. 2480, 2040'ı çıkartırsam 440 TL'lik bir fark söz konusu olur. Doğru cevap A seçeneğidir. MN birer tam sayı ve A farklı sıfır olmak üzere A üzeri N çarpı A üzeri M eşittir A üzeri N artı M'dir. Bu kalemlerden 4 tane K, 2 tane L ve birer tane M ve N kalemlerinden alan bir kişi toplam 199 lira ödemiştir. Buna göre X artı Y kaçtır? 4 tane K, 4 çarpı 2 üzeri X eksi 1 artı 2 tane L, 2 çarpı 3 üzeri Y artı birer tane M ve N, 2 üzeri X artı 1 artı 3 üzeri Y artı 1 eşittir 199 lira.
2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri x eksi 1 artı 2 çarpı 3 üzeri y 2 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri y artı 1 eşittir 199 lira. 2 üzeri x artı 1 artı 2 üzeri x artı 1, bunları yan yana yazdım. 2 çarpı 3 üzeri y artı, bunu da arkadaşlar 3 çarpı 3 üzeri y olarak yazabilirim. Eşittir 199 lira. 2 tane 2 üzeri x artı 1 artı 5 tane 3 üzeri y eşittir 199 lira oldu. Şimdi arkadaşlar 2'nin ve 3'ün kuvvetlerini düşünerek buradan 199'u elde etmeye çalışacağız. Şimdi buradan ben tabi deneme yanılmayla olacak arkadaşlar. X'e 4 versem burası kaç yapar? 2 çarpı 2 üzeri 5'ten 64 yapar. 199'dan 64 çıkarsam 135 oldu. 5'e böldüm 27. O zaman y'ye de 3 veririm. Sağlar arkadaşlar. O halde x 4, y 3 olmalıdır. X artı y toplamı ise 4 artı 3'ten 7 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir.